Ne o surat dört karış?
Ne o? Beyimiz beğenmedi galiba.
Ne diyorsun Kadriye? Ne var?
Neredeydin?
İşim vardı.
Sorsam söyler misin acaba? Yo, söylemezsin tabii. Devlet sırrı mübarek.
Yahu söyledim ya işte. Bir fukara aile var. İki tane de çocuk. Onlara üç beş bir şey...
Ya burası ne? Burası fukara evi değil mi Kemal Bey?
Kadriye.
Ben kütle mi geziyorum ha? Yılda bir kere olsun tatile mi gidiyorum? Ömrüm çürüdü şu dört duvarın içinde, ömrüm!
Yine başlama.
Başlasam ne olur ha? Ne olur başlasam?
Hasbinallah. Ya niye böylesin sen?
Ne halin varsa gör Kemal Bey. Ama yaz bir yere. Yarın elden ayaktan kesildiğinde ben sana soracağım bunları.
Ayıp kadın. Ayıp, ayıp. Yapma böyle.
Yaz bir yere. Yaz!
Ne o yenge? Selam sabah yok mu?
Nerede beyimiz?
Kim? Kemal Usta mı? Vallahi bilmiyorum, çıktı ama.
Namaza gitti yenge.
Sus lan sen! Git tezgah topla, yürü! Yürü! Ya yenge.
Hı.
Hani gündüz vakti neyse de akşamları nereye gidiyor bu adam?
Ne? Ne demek istiyorsun sen?
Ya hep gidiyor bir yerlere ama söylemiyor hiç. Gerçi bana düşmez söylemek ama abi kardeşiz şunun şurasında, değil mi?
Ne biliyorsan söyle Şakir.
Vallahi bir ay kadar oluyor. Şöyle gençten bir kadın geldi.
Bir kadın mı?
Hı hı. Bir kadın geldi. Bir şeyler konuştular. Bizim Kemal Usta epey bir para verdi kadına. Kadın da gitti.
Ya.
Ya. Şş, yenge aman ha benden duymuş olma, tamam mı? Sonra ustayla papaz olmayalım. Malum. <laughs>
Allah kabul etsin.
Senin de usta. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol. Kadriye. Hanım hayırdır? Ne oldu? Nesi var bunun?
Vallahi ben de bilmiyorum usta. Öyle bir hışımla çıktı gitti.
Allah Allah.
Buyur birader, ne vardı?
Kemal Usta ile konuşacağım ben.
Hayırdır Ahmet Bey, ne oldu?
Ya taktınız bir parça. 50 kilometre bile gidemedim be. 50 kilometre.
Bir yanlışlık olmasın? Bir bakalım. Şakir. Ahmet Bey'in parasını geri öde.
Ama
Öde dedim.
ne bu şimdi? Burası Hilal Ahmer mi Kemal Usta? Ha?
Sen bu işi batıracaksın Şakir. Sahtekarlık yapıyorsun. Müşteri kaçırıyorsun. Bu ekmek teknesinin dibine kibrit suyu döküyorsun.
Ben. Ben mi? Asıl sen bu modası geçmiş ustalığınla batırıyorsun bizi. Parayı kaptırdın adama be. Millet nasıl kazanıyor zannediyorsun ha? Çürük yapacaksın ki 3 gün sonra yine düşsün ördek.
Sana böyle öğretmedim ben.
Oo, onu bana değil Mıstık'a söyle. Ben senin çırağın değil ortağınım.
Seni ben yetiştirdim Şakir. Ben ortak ettim yanıma. Ama görüyorum ki yanlış yapmışım.
Yanlış ha? Peki. Göreceğiz yanlışı. Göreceğiz.
Çocuğum olmuyor diye mi?
Ne?
Niye bir başka kadın ha? Bu yaştan sonra?
Ne kadın Kadriye, ne diyorsun sen?
Saçımı süpürge ettim Kemal. Bu muydu ha? Bu muydu?
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu kadın?
Bunu ödeyeceksin Kemal. Ödeyeceksin bunu. Ödeyeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.